Nefes, vücut direnci, terleme, dokudaki ısı, yani fazlasıyla iyi. İnşallah randıman alacağız ülke olarak.
Araçlarda alkol kilidi ve şerit kontrolü sistemi için teknik şartlar açıklandı.
Sıkıntılı durumlarda bizi e, araç kullanmaktan men edecek. En, en iyi şeyi o yani, en azından bir arabayı bir kenara çekeceksiniz, park edip yolunuza başka bir şekilde devam etmek zorunda kalacaksınız.
Resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğe göre motorlu araçlarda yer alacak akıllı hız destek sistemi, sürücü dalgınlık ve dikkat uyarı sistemi, olay veri kaydedicisi, alkol kilidi ve gelişmiş sürücü dikkat dağınıklığı uyarı sistemine ilişkin idari şartlar hakkında usul ve esaslar belirlendi.
Kullanıcının hareketleri zayıfladığında otomatik pilotu devreye sokuyor ve gitmesi gerektiği güvenli alana gitmesini sağlıyor.
Yakında otomobillerde mecburi olacak akıllı hızlı destek sistemi sadece bu noktaya takılacak çiple alkolü algılayıp otomobili stop ettirmeyecek. Aynı zamanda avuç içinden bu noktada nabzı da ölçerek herhangi bir risk anında otomatik pilotla birlikte aracı kenara uygun bir yere çekecek.
Nefesimizi küçük bir çip gibi bir cihaz koyulacak. Nefesten o alkol nasıl alkol metreyle ölçüyoruz. O şekilde onu algılayacak ve o da o ikaza yardımcı olacak.
Sistem çeşitli cihazlarla sürücünün alkol oranını belirleyecek ve sınırı aşan sürücülerin araç kullanmaları alkol kilidi ile otomatik olarak engellenecek.
Yani şu soket boyundaki bir çip buradaki nefesimizden alkollü olup olmadığını algılayacak. Bu üstteki net olan bölüm. Direksiyonda da zaten vücut ısısına göre, vücut terlemesine göre nabzını, terlemeyi, vücut direncinin düştüğünden dolayı kahve işareti, direksiyon titremesi gibi ikazları zaten bize verecek.
Yani alkollü kullanan kişi gene alkollü kullanacaktır. Yani arabaya çip taktığında üflediğinde çalışmayacak mı?
Evet, çalışmayacak.
Çalışmayacaksa evet, engelleyebilir.
Araçlarda bu sistemlerin sahip olması gereken nitelikler tanımlandı ve yakında bütün araçlara uygulanacak.
Mükemmel bir hizmet bence. Gayet başarılı. Yani en azından bundan sonraki bütün kazaları da önler, önüne geçer.
Akıllı hızlı destek sistemi hem sürücüyü hem de yolcuyu koruyan Avrupa Uyum Paketi kapsamında yakında bütün araçlara takılacak ve böylelikle de kaza riski en aza indirgenmiş olacak.
Araca her bindiğinde şoförün üflemesi gerekiyordu. Alkollü mü değil mi diye üflemeden araç çalışmıyordu. Şehirler arası otobüs. Öyle şey, evet, nefesini çekiyordu ve e, alkol varsa çalışmıyordu.
Yani nefesini çekiyor.
Şimdi bunu çok daha geliştirmişler.